Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu fiilde çatı. Fiilde çatı bence dil bilgisinin en kolay konularından biri. Birazdan o vereceğim kritik noktalara bakarak ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. E hadi bakalım. Fiilde çatıyı biz kaça ayırıyoruz önce? İkiye ayırıyoruz. Özne yüklem açısından ve nesne yüklem açısından değerlendiriyoruz. Fiilde çatı demek arkadaşlar başta fiile bak demek. Fiile de ne yaparız? Genelde yüklemde bakarız. Daha sonra o yüklemin aldığı kritik eklere bak demek fiilde çatı. En önemli noktalarından biri o. Tabi bu tablo önce bir aklımızda kalacak. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Etken çatılı fiilin özellikleri neydi? İşi yapan belliydi, belirli bir ek de almıyordu. Sınıfı süsledi. Süslemek fiil, belli bir ek almış mı? Süsten süslemek. Lale eki almış ama böyle bir ek yok anlatırken. Camı kırdı, kıran belli mi? Belli, o gizli öznemiz var. Bakın belirli bir ek almamış. Burada dıdı ekini almış. Çekim ekleriyle dıdı görülen geçmiş zaman eki hiçbir işimiz yok. Kediyi çok sevdim diyoruz. Burada kediyi sevdim. Burada da bakın dıdı farklı ekleri alabiliyor. M işte birinci tekil şahıs ekini almış. Dolayısıyla belirli bir ek alma zorunluluğu yoktur. Burada klasik işi yapan belli. Asıl kritik noktaya geçiyoruz. Edilgen çatılı fiille dönüşlü çatılı fiile. Özellikleri nelerde ortak? İkisi de L, N fiilden fiil yapım eklerini alacak arkadaşlar ortak özellikleri. Edilgen çatılı fiilde işi yapan belli değilken dönüşlü çatılı fiilde işi yapan belli olacak. Nasıl? Şimdi bakıyorum. Sınıf süslendi. Süsleyen belli mi sınıfı buraya göre? Belli değil. Peki fi, L ya da N fiilden fiil yapım ekini almış mı bakalım. Süslemek fiil. Süslemekten ne oldu? Süslenmek oldu. Bakın ne yapım ekini aldı mı fiilden fiil yapım ekini? Aldı. İşi yapan belli değil. Ne oldu? Edilgen. Peki buraya bakalım. Arkadaşım süslendi derken burada süslenen belli mi? Belli. Arkadaşım. Peki bu da L N fiilden fiil yapım eklerinden birini almış mı? Süslemek fiil. Süslemekten süslenmek oldu. Bakın neyi aldı? Fiilden fiil yapım eki oldu. Bu da dönüşlü oldu. Tekrar bakıyorum. Cam kırıldı. Kırmaktan kırılmak. Bakın önündeki ünlüyü de katarak alıyoruz. L yapım ekini aldı. Fiilden fiil yapım ekini aldı. Camı kıran belli mi? Değil. Dolayısıyla ne oldu bu? Edilgen çatılı fiil. Onun sözlerine kırıldım diyorum. Yine kırmaktan kırılmak L yapım ekini aldı. Kırılan belli mi? Ben. Gizli öznemiz var. İşi yapan belli. Bu sefer dönüşlü oldu. Kedi çok sevildi.
Bakın arkadaşlar, sevmekten sevilmek oldu. L yapım ekini aldı. Fiilden fiil yapım ekini aldı. Seven belli mi burada kediyi? Belli değil. İşi de yapan belli değil. Ne oldu? Edilgen oldu. Habere sevindim. Sevmekten sevinmek. Ne fiilden fiil yapım ekini aldı? Sevinen belli mi? Ben sevindim dersem bu da ne oldu? Dönüşlü çatılı fiil oldu. İşte çatılı fiil daha da kolay. En kolaylarından biri. Ş, laş, leş yine fiilden fiil yapım eklerinden birini alacak. Karşılıklı ya da birliktelik anlamını da verecek. Benimle görüştü. Görmekten görüşmek. Ş yapım ekini aldı, fiilden fiil yapım ekini. Karşılıklı görüşürüm. Çocuklar kaçıştı. Kaçmaktan kaçışmak. Ş fiilden fiil yapım ekini aldı. Hep beraber kaçışırlar. Birliktelik anlamını verdi. Şuraya dikkat edelim. Güreşmek, bunun kökü bu. Ş ekini almıyor da Ş e, kökün içerisinde kalıyor arkadaşlar. Sonuçta karşılıklı bir güreşme var mı? Var. Bunu da ne yapıyoruz? Yine de bir ufak bir mızıkçılık yapıyoruz. Bunu da kabul ediyoruz. Buraya dikkat. Hemen farklı farklı örneklere geçelim. O kritik noktayı görelim. Şimdi fiile çatı demek ne demek arkadaşlar? Eke bak demek. Sormaktan sorulmak. Bakın L fiilden fiil yapım ekini aldı mı? Aldı. O zaman ya edilgen ya dönüşlü. Aşağı Bağdat sorulmaz. Soran belli mi arkadaşlar? Değil. L N yapım ekinden birini aldı. Soran belli değil. İşi yapan belli değil. Ne oldu bu? Edilgen çatılı fiil oldu. Usulca içeri süzüldü. Süzmekten süzülmek. Fiilden fiil yapım ekini aldı mı? Aldı. L. Tamam. Süzülen belli mi? O. İşi yapan belli. L N yapım eklerinden birini aldı. Ne oldu? Dönüşlü çatılı fiil oldu. Sorular öğrencilerde çözülcü. Dikkat, çözüldü. Çözmekten çözülmek L N yapım ekinden birini aldı. Fiilden fiil yapım ekini aldı. O halde ya edilgen ya dönüşlü. Peki çözen belli mi? Belli. Öğrencilerce. Ama dikkat. Ya da ben buraya öğrenciler tarafından diyebilirdim. Tamam. Arkadaşlar Ö S Y M burada da ufak bir mızıkçılık yapıyor. Eğer kim çözmüş? Öğrenciler ya da öğrenciler tarafından. Böyle C C eki ya da tarafından görürseniz buraya ne diyeceksiniz? Örtülü özne diyeceksiniz. Yine aynı şekilde size sözde özne sorulursa edilgen çatılı fiili bulmanız yeterli. Edilgen çatılı fiilin öznesi de nedir? Sözde öznedir arkadaşlar. Sorulmaz. Ne sorulmaz? Bağdat sorulmaz. Ne ya da kim sorusuna cevap veren öge özne değil miydi? Bu da nedir? Sözde öznedir dedik. Diğer özneler gerçek özne olarak devam edeceğiz. Hemen buraya bakıyorum. Belli bir ek aldı mı? L N eki almadı. Şeylaşleş almadı. İlk kitabı piyasaya çıktı. Dolayısıyla arkadaşlar buna ne derim ben? Etken derim. Tabi buraya dikkat, örtülü özne varsa işi yapan belli olmasına rağmen bunu da ne kabul edeceğim? Edilgen çatılı fiil kabul edeceğim. Yaz tatilinde bronzlaştım. Buraya dikkat, bronzdan bronzlaşmak. Laşlaş eki var ama birlikte ya da karşılıklı anlamını veriyor mu? Vermiyor. O yüzden bunu da etken olarak kabul ediyorum. Hemen bakıyorum, futbolcunun kaşına dikiş atıldı. Atmaktan atılmak. L N yapım ekinden birini görüyorum.
O zaman ya edilgen ya da ne oldu cevap? Dönüşlü. Peki dikiş atıldı diyor. Dikişi atan belli mi? Değil. O halde işi yapan belli değil. L N eki var. Edilgen çatılı fiil oldu. Bu görev için öne atıldı. Atmaktan atılmak L N eki var. Tamam. Ya edilgen ya dönüşlü oldu cevabım. Öne atılan belli mi? O. Sonuçta işi yapan belli. O halde işi yapan belli. L N eki var. Ne oldu bu? Dönüşlü çatılı fiil oldu. Hemen bakıyorum. Onunla buluşmak için sözleşti. Laşle şeklini aldı. Birlikte ya da karşılıklı anlamını verdi mi? Karşılıklı sözleşir. O halde bu da ne olsun? Eşteş çatılı fiil olsun. Arkadaşlar gördüğümüz üzere öznesine göre çatı bu kadar kolay. Hemen ne yapacağız? Eklerine bakacağız. E, o halde gelelim nesne yüklem açısından incelemeye. Burada da arkadaşlar mantık aynı. Fiile bakacağız. Genelde yüklemde bulunuyor. Yükleme bakacağız. Daha sonra ne yapacağız? Aldığı eke bakacağız. Geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen diye bunu da dörde ayırıyoruz. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Geçişli çatılı fiilde fiilin önüne onu kelimesini getirebileceğiz. Topladı. Onu kelimesini getirebiliyor muyum buraya? Onu topladı. Yani oyuncağını diye de sağlama yapabilirsiniz. Onu kelimesini getirebilirseniz ne olacak bu? Geçişli çatılı fiil olacak. Ama buraya baktığımda onlarla okula gitti. Onu gitti diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Onu kelimesini getiremediğim için bu da ne olacak? Geçişsiz. Çocuklar öğretmenini üzdü. Bakın onu üzdü diyebiliyor muyum? Yani öğretmenini. Sağlamasını da yaptım, ne oldu? Geçişli çatılı fiil oldu. Balıkçılar denize açılamadı. Onu açılamadı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Dolayısıyla bu da geçişsiz oldu. Bekliyor. Onu bekliyor. Yani seni. Bakın onu kelimesini getirebildim. Geçişli. Onu katıldı dedik. Oluyor mu? Olmuyor. Onu kelimesini getiremedim. Geçişsiz. Bu kadar basit. Arkadaşlar burada da eklere bakacağız. Burada da R T dir eklerine bakacağız. R T dir eki alıyorsa cevap ya oldurgan ya ettirgendir. Eğer bu eklerden birini almıyorsa neye bakacaksınız? Onu getirmeye bakacaksınız. Geçişli mi geçişsiz mi diye. E bakalım burada da R T'dir fiilden fiil yapım ekini alacak. Şimdi buraya baktım. Çok para biriktirdim. Birikmekten biriktirmek. R T dir eklerinden birini aldı mı fiilden fiil yapım eki? Aldı. Buradaki mantığımız ne olacak arkadaşlar? Oldurgan çatılı fiilde geçişsizi geçişli hale getirecek. Şimdi bunun mantığını ben nasıl veririm? Şimdi dır direkini önce bir atarım. Biriktim. Olur mu atınca? Olur. Peki onu biriktim diyebiliyor muyum arkadaşlar? Diyemiyorum. Demek ki önceki hali neymiş? Geçişsizmiş. Peki onu biriktirdim oluyor mu? Oluyor. Demek ki geçişsizi geçişli yaptı mı? Yaptı. O halde oldurgan oldu. Aynı şeyi ettirgen içinde deneyelim. Beklemekten bekletmek. Fiilden fiil yapım ekini aldı. T yapım ekini aldı. At T'yi önceki halini merak ediyorum. Bekledi.
Onu bekledi oluyor mu? Oluyor. Geçişli. Onu bekletti oluyor mu? Geçişli. Geçişli geçişli olursa da bu ne oluyor? Ettirgen çatılı fiil oluyor. Devam edelim. Uyuttum. Uyumaktan uyutmak. Fiilden fiil yapım eki aldı. Tamam. Burada da ne oldu bakın. T'yi atıyorum. Uyudum. Onu uyudum oluyor mu? Olmuyor. Demek ki önceki hali neymiş? Geçişsiz. Onu uyuttum oluyor mu? Oluyor. Sonraki hali geçişli oldu. Bu da oldurgan oldu. Tekrar buraya bakıyorum. Yazmaktan yazdırmak. Fiilden fiil yapım ekini aldı. Tamam. Dırdiri atalım. Yazdı olsun bu. Onu yazdı oluyor mu? Oluyor geçişli. Onu yazdırdı oluyor mu? Oluyor geçişli. Geçişli geçişli de de ne oluyor? Ettirgen oluyor. Kumaşları getirdi. Gitmekten getirmek oluyor arkadaşlar. Fiilden fiil yapım ekini aldı. At iri R ekini attık. Ne oldu? Gitti oldu. Onu gitti oluyor mu? Olmuyor. Geçişsiz. Onu getirdi oluyor mu? Oluyor. Geçişli. Geçişsizi geçişsiz, geçişsizi geçişli hale getirdi. Ne oldu? Oldurgan oldu. Ettirgene bakıyorum. Sevmekten sevdirmek fiilden fiil yapım ekini aldı mı? Aldı. Hemen dırdiri atıyorum. Sevdi. Onu sevdi oluyor mu? Oluyor. Onu sevdirdi oluyor mu? Oluyor. Geçişli geçişli olunca ne oldu? Ettirgen oldu. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Aldığı eklere bakıyoruz. Hemen birkaç örnek daha yapalım. Hemen ne yapıyorum? Nesne yüklem açısından soruyor. Aldığı eklere bakıyoruz. Azalıyor. R T'dir var mı? Yok. O halde neye bakıyorum? Onu getirmeye. Onu azalıyor oluyor mu? Olmuyor. O halde bu nedir? Geçişsiz çatılı fiil. Devam ediyorum. Düşürdü. Düşmekten düşürmek. R yapım ekini aldı. Fiilden fiil yapım eki güzel. Hemen bakıyorum. R'yi atıyorum. Düştü. Onu düştü oluyor mu önceki hali? Olmuyor geçişsiz. Onu düşürdü oluyor mu? Oluyor geçişli. Geçişsizi geçişli hale getirirse ne olacak? Oldurgan çatılı fiil olacak. Çok güzel. Açtırdı. Açmaktan açtırmak. Bakın fiilden fiil yapım ekini aldı mı? Aldı. Dırdiri gördüm. Hemen atıyorum onu, ne oldu? Açtı. Onu açtı oluyor mu? Oluyor. Onu açtırdı oluyor mu? Oluyor. Geçişli geçişli olunca ne olacak? Ettirgen çatılı fiil olacak. Bu kadar basit. Dinledik. R T'dir eki yok. O zaman ne yapacağım? Onu kelimesini getireceğim. Onu dinledik. Yani babamın söylediklerini. Onu'yu getirebildiğim için ne oldu? Geçişli çatılı fiil oldu. Güldürdü. Dırdır ekini gördüm. Gülmekten güldürmek, fiilden fiil yapım ekini aldı mı? Aldı. Çok güzel. Hemen dırdiri atıyorum. Güldü oldu. Onu güldü oluyor mu? Olmuyor geçişsiz. Onu güldürdü oluyor mu? Oluyor geçişli. Geçişsizi geçişli hale getirdi. Burada da ne oldu? Oldurgan çatılı fiil oldu.
Yaptırdı yapmaktan yaptırmak. Fiilden fiil yapım ekini aldı. Güzel. Attır diri yaptı olsun. Onu yaptı oluyor mu? Oluyor. Onu yaptırdı oluyor mu? Oluyor. Geçişli geçişli de ne olacak? Ettirgen çatılı fiil olacak. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Görmesin. R T'dir eki yok. Hemen onu getireceğim. Onu görmesin. Oluyor mu? Oluyor. Onu getirebildim. Geçişli oldu. Onu uyandık. Bakın R T'dir eki yok. Onu kelimesini getiremiyorum. Bu da ne olsun? Geçişsiz olsun. Arkadaşlar olay bu kadar kolay. Eğer size fiilde çatı sorularını sorarsalar ne yapacaksınız? Eklere bakacaksınız. L N eki alıyorsa ve işi yapan belli değilse edilgen. L N eki alıp işi yapan belli ise dönüşlü oluyor. Şeylaş leşte karşılıklı birlikteye bakacağız. İşteşi olacak. Direkt işi yapan belli, aldığı ek yoksa etken olacak. Nesnesine göre baktığımızda da R T direklerine bakacağız. Geçişsizi geçişli yaparsa oldurgan, geçişli geçişli olursa ettirgen, hiçbiri yoksa onu getireceğiz. Geçişli ya da geçişsiz olacak. Olay bu kadar kolay. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.